Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlere Octave'den bahsetmek istiyorum biraz. Arkadaşlarım Octave nedir ve tarihçe kısmını zaten anlatmışlardı. Ben konu bölüklüğü olmasın diye bu bölümleri tekrar kısaca anlatmak istiyorum. Octave MATLAB'in bir alternatifi olarak kullanılabilir. MATLAB'le neler yapılabiliyorsa Octave'le de aynı şekilde işlemler gerçekleştirilebiliyor, programlar yazılabiliyor. Kısa kısa kodlar yazarak iki boyutlu veya üç boyutlu grafikler ortaya konulabiliyor. Kısacası böyle Octave. Octave bir programlama dili dediğimiz gibi. Tarihçesinden kısaca bahsetmek gerekirse Octave 1988 yılında John Eaton tarafından John Eaton ve arkadaşları tarafından geliştirilmeye başlanıyor. Ve 1933 senesinde de ilk sürümü piyasaya sürülüyor. Bir trivia olarak da bahsetmek gerekirse Octave adını John Eaton'ın Octave Levenspiel adındaki bir hocasından alıyor. Hani hocasını çok sevdiği için muhtemelen öyle bir isim koymuş. Octave aslında Octave'in GNU olduğundan bahsetmedik ilk başta ama Octave bir GNU yazılımıdır. GNU'dan da kısaca bahsedeyim hemen. GNU dediğimiz yazılımlar özgür yazılımlardır. Bu yazılımlar bu yazılımların kodları herkese açık bir şekilde paylaşılır ve isteyen geliştiriciler bu yazılımları değiştirerek kendilerine özgü yeni yazılımlar üretebilir ve bunları satarak para kazanabilirler. Bunların dışında GNU'nun en büyük örneği, hatta kendisi olan Linux'tan bahsedebiliriz. Linux'ta bildiğiniz üzere aslında bir çekirdek bir işletim sistemidir ve bu çekirdek işletim sisteminin kaynak kodları açık bir şekilde paylaşılmıştır. İsteyen ulaşabiliyor istediği şekilde. Ve bu kaynak kodlar değiştirilerek farklı amaçlara yönelik işletim sistemleri geliştirilebiliyor. Mesela Kali gibi, yani hackerlara, yani hacking işlemleri için kullanılan Kali Linux gibi, yani örnek vermek gerekirse o şekilde kullanılabiliyor bu işletim sistemleri. Dediğimiz gibi GNU aslında bir işletim sistemidir diyebiliriz. GNU projesi de bu GNU yazılımlarından oluşan, yani özgür yazılımlardan oluşan bir projedir. Bu projede o özgür yazılımları bir çatı altında toplamayı hedefler aslında diyebiliriz. Hemen hızlıca geçelim kurulum kısmına Octave'in. Tabii ki bildiğiniz gibi Octave'i kurmak için öncelikle indirmemiz gerekiyor. Slide'da verdiğimiz <clears throat> link üzerinden indirebilirsiniz veya GNU Octave yazarak indirebiliyorsunuz Google'dan. <clears throat> İndirmek istediğimizde bu ekranla karşılaşıyoruz. İşaretlediğim liste elemanları Octave'in en son sürümünü kapsıyor. İstediğiniz formatta indirip bilgisayarınızda çalıştırabiliyorsunuz. <clears throat> Şöyle görebiliriz zaten. Kurulum kısmına geldik. İndirdiğimiz dosyayı indirilenler kısmından buluyoruz ve çalıştırıyoruz. <clears throat> Daha sonra böyle GNU Octave adında bir pencereyle karşılaşıyoruz. Bu pencerede de bildiğiniz gibi hani normal bir program kurar gibi next next diyerek ilerliyoruz ve <clears throat> size sorduğu sorulara mesela kurulum dizinini soruyor ya da kurulum ve kurulumun yapılacağı kullanıcıları soruyor. <clears throat> Hatırladığım kadarıyla böyleydi yani kurulum sırasında sorduğu şeyler. Onun dışında next next diyerek ilerliyorsunuz ve kurulumu tamamlamış oluyorsunuz zaten. Basit bir kurulumu var dediğim gibi. Daha sonra masa üstünde oluşturulan kısa yol aracılığıyla Octave'in geliştirici arayüzüne ulaşıyorsunuz. Octave'in <clears throat> arayüzünü kısaca incelemek gerekirse Command Window ilk açıldığı anda. Burası dinamik olarak çalıştırdığımız kısım. Ondan da birazdan bahsedeceğim. Workspace kısmında gördüğümüz şeyler <clears throat> Octave'de oluşturduğumuz değişkenleri takip ettiğimiz kısım aslında. Oluşturduğumuz değişkenlerin değerleri, boyutları burada görülebiliyor. Daha sonra onun altında da Command History kısmı var. Burada da yazdığımız kodları görebiliyoruz. Hani hangi sırayla neyi yazmışız görebiliyoruz veya aldığımız hataları da buradan takip edebiliyoruz yine aynı şekilde. File Browser kısmından da çalıştığımız dosya konumunu seçiyoruz ve bir dosya kaydetmek istersek oraya kaydoluyor veya bir dosya çalıştırmak istersek buradan çalıştırmamız gerekiyor. Yani o dosyanın dizininde olmamız gerekiyor. Onu da birazdan yapmış olduğum örnekte göstereceğim zaten hızlıca. Şöyle incelemek gerekirse <clears throat> Octave'i dediğimiz gibi iki tane kullanım şekli var. Birisi dinamik olarak çalıştırma, diğeri de yazdığımız scriptleri çalıştırma şeklinde. Önceden yazılmış olan script'i çalıştırma şeklinde kullanılabiliyor. Script dediğimiz şeyden kısaca bahsetmek gerekirse scriptler kodlar da diyebiliriz scriptler için. Ancak bölük olan kodlardır. Mesela <clears throat> büyük bir proje olduğunu düşünün. Bu projede hep bütün kodlar ana dosyanın içerisinde olmaz. Bu kodlar farklı farklı parçalara bölünmüştür. Bunları da script diyebiliriz, modül diyebiliriz daha doğrusu. İşte bu şekilde yazılmış olan kısa kısa kodlar, yani tek bir işlem için yazılmış olan kodları script diyebiliriz aslında. Yani kısaca bahsetmek gerekirse çok detayına inmeden.
Dinamik çalıştırmada da Command Window ekranında yazdığımız kodlar anında bize cevap olarak dönüş yapar. Mesela bir işlem gerçekleştirmek istersek yazdığımız kod anında bize dönüş yapar işlemin cevabını. Veya bu şekilde de gördüğümüz gibi X adında bir satır matrisi oluşturulmuş, Y adında bir sütun matrisi oluşturulmuş. Daha sonra bunu Z adındaki bir değişkene atanıyor. Çarpımı X ve Y'nin çarpımı şeklinde. Ama bu çarpım aslında vektörel bir çarpımdır. Zaten vektörel çarpıma uygun olsun diye bu şekilde bir iki tane matris seçmiş oldum burada. Bu örneği ben yaptım. Aynı şekilde bunu skaler olarak da çarptırabiliyoruz. Ancak o zaman nokta kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde hemen yaptığımız şeylerin sonucunu alabiliyoruz. Buna dinamik çalıştırma deniliyor. Çünkü bu işlemler sırasında hiçbir derlenmeye ihtiyaç duymuyor. Yani derle tuşuna basıp hani beklemiyoruz hiçbir şekilde. Direkt yazdığımız anda bize cevabı döndürüyor. <clears throat> Bu şekilde görebiliriz detaylı bir şekilde. Script oluşturmak için de bu adımları takip ediyoruz. Önce çalıştığımız dosyayı seçiyoruz. Daha sonrasında New Script butonuna basıyoruz sol üstten. Sonra da kodlarımızı açılan bu editörde yazıyoruz. Daha sonra da kaydediyoruz olduğumuz klasöre. Sonra da script'i çalıştırma kısmına geldik. <clears throat> Script'i çalıştırmak için önce tabii ki o dosyanın içerisinde, o dizinde çalışıyor olmamız gerekiyor. File Browser'dan o dosyayı seçiyoruz. Mesela Octave Scripts adında bir klasördeyim ben masa üstündeki. O klasöre kaydettiğim myplotting_1 ismindeki bir script'i çalıştırmak için girdim aslında buraya. Bu script'in üstüne tıkladığımızda kodlarını görebiliyoruz zaten aynı şekilde sağ tarafta gördüğümüz gibi. Bunu da önceki şeyde göstermiştim zaten script oluşturma kısmında. Script'i çalıştırmak için de Command Window ekranından <clears throat> script'in doğrudan adını yazıyoruz, uzantısını yazmadan. Enter'a tıkladığımızda oluşan hemen bize o çıktıyı üretiyor. Gördüğünüz gibi yazdığımız kodun çıktısı bu şekildeymiş. Plot dediğimiz fonksiyon zaten grafik oluşturmaya yarayan bir fonksiyon. Bu şekilde göstermiş olduk. Benim anlatacağım kısım bu kadardı. Kısaca kaynakçayı da göstereyim. Sonra yapmış olduğum örneği de hızlıca bir anlatıp bitirmeyi düşünüyorum. Şöyle kaynakçamız böyleydi. <clears throat> Burada ben hemen çalışma dosyamızı seçiyorum. Octave Scripts adında. Bu benim C diskimde. İnternetten çekmiş olduğum bir data var. Women Homicide dediğim bir data. Bu kadın yıllara göre kadın cinayetlerinin olduğu bir data seti. Bunu ben oluşturdum aslında internetten aldığım bilgilere dayanarak. Bu iki sütundan oluşan bir matris. Birinci sütununda yıllar var. İkinci sütununda da o yıllara karşılık olan kadın cinayetlerinin sayısı var. Bunu bu şekilde nasıl desem matrislere atadım. Sonra bu matrisleri de plot fonksiyonuyla ekrana bastırdım. X label dediğim şey benim x eksenimin ismi diyebilirim. Y label dediğim şey de benim y eksenimin <clears throat> ismi diyebilirim. Bunu çalıştırdığımızda yıllara göre olan kadın cinayetlerinin grafiğini ortaya çıkaracak. Plot dediğimiz fonksiyonda kullandığımız için. Hemen Command Window ekranından bu fonksiyonu da çalıştırıp sunumumu bitiriyorum. Homicide plot. Hiç uzantısını falan yazmaya gerek duymadan yazdım ve enter dedim. Bana bu şekilde bir grafik oluşturmuş oldu. Mesela incelemek istersem anladığım kadarıyla 2019 senesinde bir peak, yani en üst noktaya ulaşmış. Şuradan yakınlaştırma aracını tıklayarak bu şekilde yakınlaştırıyorum ve gördüğünüz gibi 2019'dan yukarıya çıktığımda yaklaşık olarak burada yaklaşık bir değer gösteriyor ama 422 olması lazım 2019'daki kadın cinayetlerinin sayısı. Bunu bu şekilde gösterebiliyoruz. Hani veri görselleştirme örneği yapmak istemiştim. Çünkü zaten gördüğünüz gibi 5 satırda falan bu işlem gerçekleştirilebiliyor, 6 satırda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sunumumuz bu şekilde sona ermiş oldu. Kadın cinayetlerine bir farkındalık oluşturmak istemiştik.